Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Ama Roblox'ta ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Roblox'ta obby oynayacağız arkadaşlar. Ama kendi obby'mizi oynayacağız. Şimdi nasıl mı? Buradan düzenleme moduna tıklıyoruz. Şimdi bakın, obby yükleme diyoruz. Buradan My Obby diyor. Şimdi bir eğitimini başlatmak için düzenleme moduna tıklayın. Tamam. Düzenleme modu. Şuradan kapatalım. Düzenleme moduna tıklıyorum. Ee, sonra diyor ki düzenleme moduna hoş geldiniz. Biraz karmaşık görünüyorsa endişelenme, bu öğretici anı anlamanıza yardım olacak. Devam etmek için ileriye basın. İleriye bastım. İnşa etmeden önce her oyuncunun bir parça sınırına sahip ol- olduğuna dikkat etmek önemlidir. Bir sınırı Robux ile arttırabilirsin. Devam etmek için ileriye bas. Tamam. Arkadaşlar burada böyle boş yapıyor biraz. Tamam, burada İngilizce yapmış. Ekle. Şimdi arkadaşlar kendi obimizi oluşturuyoruz. Başladım ben şimdi. Böyle bir şey olsun arkadaşlar. Böyle bir yolu olsun. Buradan böyle gidelim. Ee, öğretici İngilizce oldu oğlum. Tamam. Şimdi hareketli parçalar falan varmış. Bunu da böyle yaparak hobimizi tamamlayacağız. Şimdi buraya bir tane ee, checkpoint parçası var mı? Ee, bu olabilir arkadaşlar. Şimdi buraya böyle parçalar yerleştirelim böyle. Hayır. Tamam. Böyle olsun, zaten buralardan da geçebileceğiz. Şimdi arkadaşlar e, burada şöyle bir şey yapacağız. E, buradan ekle kısmından devam ediyorum. Şimdi e, burada neler varmış? Evet, bunlardan yapabiliriz. Bir tane şimdi ilk parçamıza bakalım. Şuradan şöyle bir şey geldi. Buraya koyacağım. Kendi obimizi e, bunları bitirdikten sonra kendi obimizi bir kere deneyelim arkadaşlar. Şimdi böyle başlıyorum. Evet, böyle. Koyduk. Şimdi bir deneyelim. Çok iyi oldu bu arada. Ah, öldüm bakın. Kendi obimde öldüm şu an. Şimdi e, arkadaşlar şuradan e, ne yapalım? Şimdi buraya da zorlaştıralım arkadaşlar. Ekle diyelim. Ee, bir tane sandalye alalım.
Bakın. Buralara koyamıyoruz değil mi? Evet. Ee, koyamıyoruz. Aslında buraya da olmaz. Neyse, bunu koymayalım şu an. Bunu koymayalım. Ee, bir tane parça ekleyeceğim. Buton varmış. Temel parçalar. Evet. Şu parçadan koyalım mesela. Buraya mı? Evet, buraya. Şu anlık şuraya bir yerleştirelim. Tamam. Buraya bir parça koyduk. İkinci parçamızı da koyuyorum. Tamam. İkinci parçamızı koyduktan sonra arkadaşlar şuraya da şöyle bir şey yapalım. Ee, neredeydi o? Bundan koyalım. Evet. Buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar mesela diyelim biraz bir dakika <laughs> ben şu parkuru yapmam lazım ilk önce. Ama durun, şurada şöyle bir şey var. İnşa modunu alalım. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar bakın diyelim. Durun şimdi buraya geldik. Buradan da kaldırıyoruz. Bakın burada biraz oturmak istiyorsunuz. Oturalım hacı. Böyle oturacaksınız işte. Biraz dinleneceksiniz. Bir aşağı manzarasını izleyeceksiniz. Sonra devam edeceksiniz ve sonra öleceksiniz. Böyle. <laughs> Biraz saçma oldu. Yani aşağı düşeceksiniz. Aşağı manzarasını izleyip. Şimdi arkadaşlar devam ettirelim. Ee, Allah düştük. Ee, düzenleme modu yapalım yeniden. Evet. Şimdi bunu e, inşa modunu biraz kendime ekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar e, nasıl yapacağız biliyor musunuz? Ee, ekle diyelim. Ee, neyi ekleyelim? Bu titrek parça ne acaba? Onu hiç bilmiyorum ama ee, şuraya bir bakalım. Bunları ekleyebilirim aslında. Bunu ekleyelim bakın mesela. Arkadaşlar buna bence checkpoint yapmayalım. Zorlu parkur olsun. Bu zorlu bir parkur olsun. Bu yüzden e, checkpoint bence eklemeyelim. Yani eklerdim yapabilseydim ama şu an ekleyemiyorum. Şimdi bakın böyle. Şöyle. Ee, tamam. Böyle. Şimdi bir inşa modundan çıkalım. Böyle bir şey yapalım. Şimdi buraları diyelim geçtiniz. Diyelim yani geçtiniz. Ee, şu sona kadar geldiniz. Sonda ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın ekle kısmında Şöyle bir ee, özel varmış. Parkuru atlama, kaybolan atlama parkuru. Tamam, bunu yapalım. Ee, sonra şuradan ben bir kendime şey yapayım. Şuraya koyalım. Evet, böyle. Şöyle güzel oldu. Hatta bakın bir deneyelim. Şey modundan hemen şöyle geçelim. Şöyle. Ben aslında biraz parkuru iyi yapamıyorum ama yapabildiğim kadar işte. Aslında yaptım. Bir dakika. Ee, şimdi arkadaşlar buradan lavlı atlamalar diye bir seçenek var. Şöyle. Aa, öldü. <laughs> Doğru yapıyordum ama öldüm. Neyse. Güzelmiş arkadaşlar. Neyse. Bir videomuzun daha sonuna gelelim artık. Devam edeceğiz ama arkadaşlar. Bakın bu bölüm biraz kısa oldu. Uzun zamandır da video atmıyordum ama bunu atmam lazım. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.